Artık bütün dünya bir araya gelse seni benim elimden alamaz Aysun. Hesap verme günü geldi. Sen bu yaptıkların yanına kar kalacak zannettin değil mi? Göreceksin Aysun. Göreceksin.
Kuzey ormanlarına götürecek.
Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun?
Bırak beni Allah'ın cezası, bırak!
Yürü. Bundan sonrasını yürüyerek gideceğiz.
Nereye getirdin beni, bu ne böyle?
Bizi kimsenin rahatsız edemeyeceği bir yere. Hani eskiden çok severdim böyle romantik kaçamakları.
Fikret dur! Fikret hiç değilse şu gözümü aç, ben yürüyemiyorum bile. Nereye getirdin beni?
Kapı çeneni de yürü artık hadi.
Nereye getirdin beni Allah'ın cezası? İmdat! Bırak imdat! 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 İmdat!
İmzala şunları.
İmzalarsam ne olacak? Öldüreceksin beni. İmzalamayacağım.
Artık senin için bir kaçış yolu olduğunu mu sanıyorsun Aysun? Burası senin için son durak. Dediklerimi yaparsan senin için kolay bir ölüm olur. Senin yüzünden yattığım hapiste senden nasıl intikam alacağımı o kadar çok düşündüm ki ben olsam böyle bir ölümü asla tercih etmezdim.
Hmm.
Hadi imzala şunları artık. Söyledim sana. Önünde sonunda imzalayacaksın. Yorma beni.
Sen benim bu hayatta gördüğüm en beceriksiz, en korkak adamsın. Ah! Ne oldu Fikret? Söylediklerim hoşuna gitmedi mi?
Bana bak. Benim canımı sıkma.
Ne yaparsın? Öldürür müsün beni yoksa? Ha pardon ama. Sen beni zaten buraya öldürmeye getirmiştin değil mi? O yüzden bırak da hiçbir şey kalmasın içimde, hepsini kusayım yüzüne.
Boşuna uğraşıyorsun Aysun. Nasıl bir yılan olduğunu bilecek kadar iyi tanıyorum seni. Aklın sıra kafamı karıştırıp...
Karıştırsam ne olacak Fikret? Beni öldürmekten vaz mı geçeceksin? Hiç sanmıyorum ama. Sen beni buraya öldürmeye getirdin. Bırak da içimdeki her şeyi söyleyeyim sana. Ha, ama söyleyeceklerimi duymaya cesaretin yoksa başladığın işi hemen bitir.
Peki. Tamam. Konuş bakalım. Bugün şu halde karşı karşıya olmamızda senin bir düzenbaz, bir yalancı, zehirli bir yılan olman dışında benim nasıl bir suçum varmış söyle bakalım.
Söyledim Fikret. Bir daha söyleyeyim ama. Sen benim hayatımda gördüğüm en korkak, en tembel adamsın. Adam bile değilsin hatta sen. Sen şu kadarcık adam olsaydın eğer biz şu anda bu halde olmazdık Fikret. Sen bırak benim gibi bir kadını sevmeyi.
Hiçbir kadını sevebilecek bir güçte değilsin.
Yalan! Yalan söylüyorsun. Ulan ben seni sevdim be. Hem de hiç kimseyi sevmediğim kadar çok sevdim. Uğruna deli divane oluyordum. Ne çabuk unuttun. Aklımı başımdan almıştın. Bütün varımı yoğumu önüne sermiştim zaten. Ama sen ne yaptın? Kullanılmış pis bir mendil gibi kaldırıp attın beni. Hayatımı mahvettin. Bu da yetmezmiş gibi çevirdiğin pis oyunlarla bir de hapse girmeme sebep oldun. Hayır Aysun Hanım, hayır. O iş o kadar kolay değil. Sana yapacağım hiçbir şey benden çaldığın hayatımı geri getiremez. Ama bir nebze de olsa senden intikamımı alabilirim. Şimdi ödeşme zamanı. O kağıtları imzalayacaksın. Hadi. Uzatma da imzala şunları artık.
İmzalamıyorum.
Nasıl olsa imzalayacaksın. Gerekirse parmaklarını teker teker keser, yine imzalatırım bu kağıtları. İyice bir düşün.
Pislik.
Aysun, sen bakımlı kadınsın. Cesedini bulduklarında en azından düzgün görünmesini istemez misin? Bak, benim sabrımı sınama. Sana söyledim. Gerekirse parmaklarından başlar kafana kadar her yerini teker teker keserim. Eh, benden günah gitti.
Yapamayacağımı sanıyorsun öyle mi? Öyleyse sana ufak bir örnek göstereyim.
Fikret! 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 Tamam, tamam, tamam dur. Tamam, tamam, tamam. Dur. Lütfen.
Aysun, parmaklarını sonraya bırakayım diyor. Bak, görüyor musun? Hala kıyamıyorum sana. Kulak. Evet. En iyisi kulak.
Fikret, Fikret, Fikret tamam. Tamam, tamam, tamam. Ne istersen imzalayacağım. Söz veriyorum Fikret. Lütfen.
Hah, şöyle. Yola gel. Hadi. İmzala şunları.
Tamam Fikret. İmzalayacağım ama ellerimi çözmen lazım. Nasıl imzalayayım? Bana eziyet etmekten zevk alıyorsun şu an değil mi? Hastasın sen.
Senin kadar değil Aysun.
Yeter artık Fikret. Bak imzalayacağım dedim. Çöz ellerimi. Hemen imzalayayım.
Aslında o mağrur, kendinden emin, hiç kimseye merhameti olmayan o Aysun Hanım'ı şu halde görmek bile yeter ama. Ee, insan başladığı işi bitirmeli değil mi? Bana bak. Sakın bir numara yapmaya kalkma.
Tamam Fikret. Çöz ellerimi.
Allah'ın cezası. Geber! Pislik!
Pislik. Pislik.
İmdat!